Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağım. Hesap isterseniz hesap bir dahaki videoya vereceğim. Çevrim çevrim içi oy- Bu arada bu araba e, hız e, drift hileli, ayarlarını göstereyim. Süspansiyon süs, süs, süspansiyon ayarı böyle olacak. Kamber böyle olacak. Tekerlek açısı elli yedi olacak. Sertlik sekiz bin olacak. Aks uzunluğu böyle olacak. Bitti. Vites kutusu böyle olacak. Durdurarak da yapabilirsiniz. Sanırım bitti. Ağırlık merkezi böyle. Herhalde yapmışsınızdır. Böyle olacak motor. dört binlik motoru alın. iki binlik üçlü turboyu alın. Tur lastiği yapın. Egzoz alın. Ayarlama alın. Fren alın. Hızlı şanzıman alın. Soğutucu alın. Egzoz alın. Siz isterseniz alın bunları ama. Şu şu ikisini siz bu ikisini siz bu olmuyor ki. Of. Siz bu ikisini isterseniz alın, isterseniz almayın. Ben almanızı öneririm. Az önce kayıt durduğu için özür dilerim. Bir işim çıktı. Arkadaşım aramıştı. Hemen göstereyim size. Nasıl drift attığını. Durun. Bu arada bunu A V D'yi alacaksınız. Bunu A V D'ye alacaksınız. Bunu alacaksınız. Bir de bunu kapalı bırakacaksınız. Kayıt mı durdu? Yok, duymamış. Bekleyin, atamıyorum. Bekleyin. Ben yöneteyim.
Böyle yaparken aklıma bir şarkı geldi. Tokyo Drift, hani Tokyo yarışında bir tane şarkı vardı ya hani. O neydi? Tokyo Drift şarkısı. Bu inşallah işimize yarar. Çünkü çok güzel atıyor drift'i. Çekiliş yapayım bununla ilgili. Çekilişimi eğer like atıp abone olursanız bu arabayı bedava veriyorum. Hatta hesabı veriyorum. Yok hesabı değil, hesabı değil. O kadar da vermiyorum. Arabayı veriyorum. Ya da arabayı da vermeyeyim lan. Çok iyi atıyor çünkü. Arabanın anası ağladı şimdi. Anasını siktik arabanın. Anasını siktik yani arabanın. Sikildi araba. Burada bitti videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.